Süt için arkadaşlar, değil mi? Nem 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 nem. Kalbi. Evet, burada böyle bir güzel araba var. Çok da tatlı. Yaşasın. Ay ne güzel gidiyormuş bu. Oley. Yaşasın. Hop. Hop, hop. Burada bir tane yeşil arabamız var. Bu da çok güzel, böyle kendi kendine sesini duyuyor musunuz? Burada mavi küçük bir metal arabamız var. Burada da sarı arabamız var. Yiğit Ali'miz de. Oo, süt içiyor, süt süt süt. Süt bebesi. Arkadaş.
Bye.
Süt bitti. Bitmiş mi?
Ne?
Evet, süt bitti anneciğim.
Ne?
Peki nereye gidiyor Yiğit Ali? Evet arkadaş, Yiğit Ali gitti. Ne yapıyor Yiğit Ali orada? Hı? Yiğit orada ne yapıyorsun?
No.
Bak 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 neyi söküyor. Sökme. Bebeğim sökme onları. Yiğit onları sökme anneciğim. Söktün mü? Neden?
Yok.
Yok, neden söktün? Sökme bebeğim.
Ben söktüm.
Neden söktün onu?
No.
Tabletin nerede senin?
Burada.
Evet orada, aferin sana.
Şöyle.
Başka neler varmış orada? Yerde de tabletin var Yiğit Ali. Mavi tablet yerde. Hii! Ne yapıyorsun sen orada?
No.
Mavi tabletin yerde. Güneş vuruyor sana orada ama.
Beş.
Evet, güneş vuruyor. Ay, senin o helikopterin nerede Yiğit Ali?
Bodo.
Evet, orada. Aferin.
Kolo.
Helikopterin benim olabilir mi?
No.
Yok. Neden?
No.
Ama anne çok seviyor onu. Bu helikopter annenin olsun lütfen.
No.
Yok, lütfen.
No.
Senin o ayacıklarını yesinler. Ne yapıyorsun sen orada?
No.
Efendim?
No.
Neden söktün?
No. E. A. A. A.
Aa, dikkat et. Şu an ne yapıyorsun öyle? Aa, çıkma, düşersin.